Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün farklı bir balığımızla karşınızdayız. Bu sefer demasonimizi kusturacağız. Çok küçük bir balık, daha henüz ilk defa kusturacağız. Bakalım, umarım başarılı oluruz. Hiç daha önceden bu kadar küçük bir balık kusturmadık. Hatta şurada yanında Iceman'lerimizi de göster istersen bir tane. Bunlar gördüğünüz gibi kocamanlar.
Evet, kocaman. Bu küçücük. <laughs>
5'te biri kadar en fazla.
Hadi başlayalım.
Evet, hadi bismillah. Şöyle elimizi almayı deneyelim bakalım. Hop, kaçtı.
Tabii kürdan gibi bir şeyle yapmak zorundayız ki ağzını açabilirim böyle küçük bir tahtayla, tahta parçasıyla. Normalde ufacık bir parmak darbesiyle kusturulabiliyordu.
Bu bile kalın geldi.
O da mı kalın geldi? Kürdana mı geçelim ki?
Bir de bir tırnağında deneyeyim bakalım.
Tamam. Küçücük ya.
Çok alışkın olmadığımız için biraz korkuyoruz tabi. Balığa zarar veririz diye.
Zarar veririz diye. Evet. Küçük olduğu için normalde diğer büyük balıkları çok rahat kusturuyoruz ama bu çok minnak. Ay kızı çıktı çıktı çıktı.
Evet, geliyor.
Geliyor geliyor. Kızım ya. Kaç tane oldu? Sen etin ne budun ne?
Şu an 4 tane ve gayet gayet başarılı arkadaşlar. İlk kusturma için neredeyse hiç keseleri bile yok.
Ay maşallah ya.
Aha, ağza geri girmeye çalışıyorlar resmen.
Ah, girdi mi yoksa?
Yok, almıyor anne.
Ah.
Alır istese de almıyor. Epey bir süredir bekliyorduk, kusturmuyorduk. Hatta başlangıçta emin değildik. Ağzının dolu olup olmadığından o kadar küçük ki daha.
Evet, ay maşallah.
Bakın bu kadar. Hop, nereye gidiyorum, dur.
Kaç tane kaldı acaba içinde?
Daha ağzı dolu.
Daha vardı mı? Ama eti ne budu ne bunu küçücük nasıl bu kadar nasıl gebe kalmış bu? Acıkıyor acıkıyor şunlara bak ya. İnanılır gibi değil.
Ay, parmağımın arasına girmiş.
Kaçtı yine. 3, 5, 7 tane sayıyorum şu an.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir tane de altında varmış hele.
Evet.
Anneyi takip ediyorlar.
Evet. Hepsi anneye doğru gidiyor. <laughs> Ay yavrum ya. Çok tatlılar. Bitti mi kusturmamız? Ay şuna bak, şey gibi böyle emmek için sanki olur ya, kedilerin yavruları gelir. Onlar gibi görünüyorlar.
Ağza geri girmeye çalışıyorlar.
Bunlar daha ilginç oldu diğerlerine göre, farkında mısın?
Son bir kez daha deneyeceğim.
Diğer kusturduğumuz balıklara göre.
Bunu biraz geç fark ettik ya. Ağzının dolu olduğunu bir tane.
Evet.
Ondan ötürü bunlar baya baya şeyler. Var kızım, daha var. Hop. Hemen fırlıyor elimden.
İyi vallahi tutabiliyorsun.
Vallahi fırlayıp gidiyor elimden.
Biraz daha sabitlemen gerekiyor herhalde. De işte küçücük küçücük balık kocaman el. Değil mi? Kolay değil. Hadi bakalım. Kus kızım kus. Hah, çıktı.
Son bir tane daha çıktı. Var kızım, hadi kus.
İyi görüyorsun.
<laughs> Var var, gözünü bile gördüm.
Çıktı.
Biraz dinlendirelim. Evet, artık yok arkadaşlar. Işığın altında da kontrolü yaptım. Balığımıza veda edeceğiz.
Serçe parmak balık.
Gördüğünüz gibi parmak kadar bile değil. Parmağın iki boğumu kadar anca.
Evet. Evet.
8 tane yavru verdi bize.
Küçücük şey 8 tane yavru maşallah. Aferin benim kuşuma. Teşekkür ediyoruz.
Evet, bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki balık kusturma videosunda görüşmek üzere.
Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.